Selamlar hepinize. Yepyeni bir tier listle yeniden sizlerle birlikteyim. Bugün iki bin yirmi beş yılı için elimizdeki profesyonel sahnedeki üç büyük lig- ligdeki ormancıları sınıflandıracağız. Aslında hepsini değerlendirmeyeceğim. Çünkü bazı aşağılarda kalacağını düşündüğüm oyuncular da var. Ama bu sezon Tier iki olabilecekler, Tier iki olanlar, Tier bir buçuk olanlar ve bir olanlar şeklinde sınıflandıracağım onları. Şimdiden gelmişken abone olmayı unutmayın ki devamını da kaçırmayın bu listelerin. Bunu neden yapıyoruz? Özellikle önceden yapayım dedim bunu bu sefer. Sezon boyunca, daha önce de bu sezon buna biraz daha odaklanacağımdan bahsetmiştim. İlk kez League of Legends izlemeye başlayan insanlar için, onlar için aslında biraz da tanıtım olsun niyetinde. Tabii ki bunların hepsi benim öznel fikrim. Yani bu oyuncuları başka sınıflara, başka takımlara, başka vesaire yerlere koyanlar da olabilir. Ve biz bunu hani geçen sezondan gördüklerimiz, daha öncesinde bu oyuncuların gelişiminde gördüklerimiz vesaire şeklinde değerlendireceğim bugün aslında. Ee, yaklaşık bir yirmi oyuncumuz var bugün listemizde. Onları şimdi sınıflandıracağız ve bakalım ne olmuşlar. Tabii tekrar hatırlatayım, bunların hepsi benim öznel fikrim. Oyuncuların daha iyi görenler veya daha kötü görenler benden olabilir. Bu tarz fikirleriniz varsa da yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Evet, başlıyoruz şimdi. Ee, ilk olarak gelecek sezon Tier iki olabileceklerle başlamak istiyorum ben. Ee, ilk olarak Closer var. Yani zaten hani çoğunuzun bildiği kendi oyuncularımızdan bir tanesi. Ee, yeni de bir yeni de bir takıma gidiyor önümüzdeki mevsim. Giant X'e katılacak. Takım da komple yeniden yapılanıyor. Başka bir format var. Yani L E C'nin formatı da değişiyor. Lig formatları da değişiyor. Ve bu ortamın açıkçası Closer'ın geçmişte gösterdiği gelişime çok daha uygun olacağını düşünüyorum. Ve onun tekrardan, bence daha önce geçmişte Tier ikiye çıkmıştı bu arada Closer. Tekrardan Tier ikiye çıkabileceğini düşünüyorum. Bir sonraki ismimiz SkewMond. G iki ile adı anılıyor ve büyük ihtimalle de imzalayacak. Tabii ki kontrat database'ine göre daha yenilenmedi ama o bir E M E A Masters oyuncusu. Ama çok hazır bir çaylak. Şimdi bazı oyuncular vardır. E, takip etmeyenler için hatırlatayım. SkewMond E M E A Masters'ta baya baya hani bence bir kafa yukarıdaydı diğer bütün jungler'lardan. Çok ne yaptığını bilerek oynayan bir ormancı ki G iki daha önce de böyle bir transfer yapmıştı. Yani görece hazır bir çaylak ormancı almıştı ama görece hazırdı Yike o dönemde. SkewMond daha hazır. SkewMond bence ya olabilecek en iyi eklemelerden bir tanesi. Tak çalıştırılabilecek en iyi jungler'lardan bir tanesi ve çok iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum. Ben direkt olarak SkewMond'un L E C'de iyi bir sezonla başlayacağını düşünüyorum. Tianzhen e, O M G'de oynayan L P L'den bir ormancı. Ben açıkçası izlerken çok beğenmiştim geçen yıl. Daha önce I G'de de oynamıştı. Oradan almışlar hatta galiba O M G. Bir sonraki aşamayı yapabilecek bir ormancı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki L P L'de bu sezon işte takım sayısının azalması, formatın değişmesi vesaire gibi olaylar da var. Kontrat bulup bulamayacağını bile bilmiyoruz yani şu anda. Ama bence bulacak ve Şöyle söyleyeyim. Yaşı da genç daha bu arada Tianjin'in. Ya, ya iki bin beşli ya iki bin dörtlü olması lazım. Bir sonraki aşamada yani üst takımlara çıkabilecek sıçramayı bence bu yıl yapacak Tianjin. Onu söyleyebilirim. Bir diğer ormancımız Beichuan. O da yine bir L P L ormancısı, Thunder Talk Gaming'de oynuyordu. Bence oraların daha üstünde olması gereken bir oyuncu. Ama işte L P L'de çok fazla bence tier iki buçuk, tier üç diyebileceğimiz ormancı var. O karambolün içerisinde biraz parlıyordu. Ama tepedekilerin de iyi jungler'ları var. O yüzden oraya gitmek çok kolay değil. Bir sıçrama daha yapması lazım. Yapabilir mi? Onu bu sezon göreceğiz. Tier iki, Tier ikiye girebileceklerimiz böyle. Tier ikilere gelelim şimdi. Yine bir L P L ormancısı Croco'yla, Anyone's Legends'ın jungler'ıyla harika bir yıl geçirdi. Harika bir yaz mevsimi geçirdi hatta diyelim. Anyone's Legend genel olarak zaten takım halinde böyle bir e, yıl geçirdi. Özellikle Shanks ve Croco'nun bireysel performansı ki bence Croco bunu kış mevsiminde de yapmıştı. Onu Tier ikiye almaya yetti. Diğer ormancımız yine bir L P L ormancısı W E'den Hank. Çok hazır bir, mesela o da ilk, hani az önce SkewMond'dan bahsettim ya, ilk başladığı dönemden beri çok hazır, çok ne yaptığını bilen bir ormancı olarak geldi. Sonra tabii L P L ortamı içerisinde bazen bazı şeyleri ekstra yapmanız gerekiyor vesaire. Onları denerken bazı problemler yaşadı. Ama takımının kötü bir takım olduğunu ve o kötü takımı aslında kendi gelişiyle beraber level atlattığını unutmamak lazım ki bence bir ormancı için en zor sınavlardan biridir. Yani oynadığınız takıma siz geldikten sonra level atlıyorsa siz çoğu şeyi doğru yapıyorsunuz demektir aslında. Bence Hank de onlardan bir tanesi. Diğeri Milky Way. F P X'te oynadı geçen sezon ama R N G'nin oyuncusu normalde. Royal Never, Never Give Up'ın oyuncusu. O da bir L P L ormancısı. Diğer ormancılardan çok farklı. Çok agresif. Tamamen oyunu kendi kurallarına göre oynayan ve ana taşıyıcısının kendisi olduğu bir formülü var aslında Milky Way'in. Bunun çalıştığı yerler var, çalışmadığı yerler var. Ama bir üst seviyeye çıkmaya en yakın oyunculardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. O da genç jenerasyondan bir oyuncu. Aynı Tianjin gibi o da üst kademeye çıkabilir. Diğer Tier iki oyuncumuz Yike. E, G iki'den büyük ihtimalle ayrılacak bu sezon ama ya şöyle söyleyeyim, Yike G ikiye gelmeden önce bence daha büyük potansiyel vaat ediyordu. G ikiye geldikten sonra onun gelişiyle alakalı şunu söylemiştim ben. Oyun stilini belli oranda değiştirmesi gerekecek G ikiye geldiğinde diye. Ve değiştirdi ama bu negatif yönde oldu. Yani Yike'ın iyi yaptığı, onu diğer oyunculardan farklı kılan bazı özellikleri kaybetti Yike bu dönemde. Ve bence onun için ya kariyerinde daha kötü oldu. Öyle söyleyeyim. Bence daha iyi bir kariyeri olabilir Yike'ın. Hala olabilir bu arada. Hala çok yaşı daha ilerlemiş durumda değil. Hala genç diyebileceğimiz oyunculardan bir tanesi. Ama tabii ki en gençlerden biri değil. Bir üst seviyeye tekrardan çıkma fırsatı olacak. Bence daha özgür bir ortam onun için daha iyi olacaktır önümüzdeki sezon.
D Plus Kia'nın jungler'ı Lucid. O bir çaylak ormancıydı geçen yıl. Çok yaşı da bu listedeki en küçük olan galiba Lucid. Belli şampiyon havuzu problemleri var. Evet, Lee Sin Vi dışında çok iyi gözükmüyor belki. Ama sezon içerisinde ekledi. Karar mekanizması çok iyi değil ama ya çok iyi bir jungler olmak için malzeme çok hazır. Bunu çok görüyorsunuz yani. Ve daha ilk sezonunda direkt olarak Worlds'e gitti. O takımın ana parçalarından biriydi. Evet, belki D Plus'ın ana sürükleyici oyun kurgusunun üzerine kurulduğu adam değil ama sonuçta Aiming var, Showmaker var o takımda. Normal yani bunun olmaması. Ama o takım içerisinde böyle bir level atlaması ve o ortama adapte olabilmiş olması bence onun kariyerinin daha da yani ilerleyen aşamalarında çok daha iyi bir kariyeri olacağını düşündürüyor bana. Ben Lucid'in de şu anki Tier iki haliyle, ki o da bence Milky Way gibi üste çıkmaya çok aday oyunculardan bir tanesi. Diğer Tier iki oyuncumuz Ninjas in Pyjamas'ın geçen mevsimki ormancısı Aki. Aslında geçen yıl başlarken Tier bir buçukta Aki. Ve herkes şeyi bekliyordu. Aki bir sıçrama daha yaparsa N I P Worlds'e gelir. Yapamadı. Hiç yapamadı. Aksine oradan da düştü bence Aki. bir buçuktan ikiye de düştü hatta. Ee, Aki o sıçramayı yapamadı belki. Ama ya belki bu sene yapamamış olması, yani iki bin yirmi dörtte yapamamış olması iki bin yirmi beşte yapamayacağı anlamına gelmiyor. Bunu mesela şeyde çok görürüz biz. Özellikle N B A basketbolcularında çok olur. Genelde mesela oyuncuların üçüncü senesinde çıkış yapması beklenir. Çaylak oyuncuların vesaire. Bazı oyuncular hakikaten baştan hazır gelirler. Süper yıldız potansiyeliyle gelirler. Bazıları üçüncü yıllarında bir anda sıçrama yaparlar. Belki Aki de, bazı oyuncular da bu arada beşinci yıllarında bir anda, yani ikinci kontrat dönemlerinde yaparlar. Belki Aki'de de benzer bir sıçrama görebiliriz. Bilmiyorum, bunu zaman gösterecek. Wei, o da aslında R N G'nin oyuncusu ama B L G'ye kiralanmıştı ki Dünya Şampiyonası döneminde de bir kısım izledik. Yaz mevsiminde de izledik Wei'yi. Ben açıkçası Wei'yi çok seven bir oyuncu değil. Yani oyuncu, oyuncu olarak çok beğendiğim bir oyuncu değil Wei benim. Çünkü çok kumarla oynayan, oynamayı seven bir oyuncu. Çok fazla risk alıyor oyununda. Garanti oyuna gittiği zaman da bu arada dümdüz bir adam. Tier üç bir jungler oluyor. Şimdi burada da böyle bir problem var. Yani Wei'yi alıyorsanız onun belli oranda kumarına, yani onun yapı-, yapabileceği riskli hamlelere alışık olmanız lazım. Onları bekliyor olmanız lazım. Bunları yapmak gerekiyor. Bu arada bir isim daha var. Ben bu listeye almadım. Ee, yani videoya almadım çünkü oynayıp oynamayacağını bilmiyorum. Tuhaf tuhaf şeyler yapıyor. Ee, ama onu da Tier ikilerin arasında dahil edebiliriz. Leyan, o da N I P'nin sonradan jungler'ı oldu. Ee, başka bir takımdan transfer ettiler onu playoff döneminde ve Leyan geldikten sonra takım daha iyi oynamaya başladı ama tuhaf tuhaf şeyler yapıyor Leyan. Yani sezon arasında yaşlı oyuncular turnuvasına falan katılıyor. Yaşlı oyuncular turnuvası L P L'de düzenlenen bir sezon arası etkinliği. Yani yaşlı adamlar turnuvası diye geçiyor bizde çevirisi. Ama hepsi emekli oradakilerin. Yani Uzi falan oynuyor orada.
Leyan'ın orada ne işi var yani diyorum ben. Acaba emekli mi oluyor diye. Ne yapıyorsun diyorum Leyan'e. Keşke onu da bu listeye dahil etme fırsatım olsaydı. Ama hiç güven vermiyor bana. Öyle söyleyeyim. Ya bu konuda güven vermiyor. Gelelim tier bir buçuğa. Şimdi tier bir buçuk benim kullandığım bir tabir. Tier bir buçuktakiler bir sonraki aşamaya atlamak üzere olan veya atladı atlayacak olan oyuncular, aynı zamanda da tier bir buçuk oyuncuların iyi gününde tier bir olduğunu, kötü gününde tier iki olduğunu görürüz. Tier birdekilere kıyasla biraz daha istikrar problemleri vardır. Biraz daha oyun çeşitlilikleri kısıtlıdır. Ama kesinlikle ve kesinlikle çok iyi oyunculardır tier bir buçuktakilerde. Onu unutmamak lazım. Bu arada bence dünya şampiyonası kazanmak istiyorsanız, yani dünya şampiyonu olmak istiyorsanız elinizde en kötü ihtimalle tier bir buçuk oyuncular olması lazım. Onu da söyleyeyim. Ve onlardan bir tanesiyle başlıyorum. L N G'nin ormancısı Weiwei. Yine bir L P L ormancısıyla başladık. Geçen yılda Weibo'da oynuyordu. Tabii ki bu yıl gene başka bir takıma gidebilir. L P L'de biliyorsunuz çok yani çok sıklıkla oyuncular yer değiştiriyorlar. Bu normal bir senaryo. Ama Weiwei bence çok kendini stabil bir noktaya attı. Onun en büyük problemi aynı Wei gibi, yani bir önceki Wei gibi çok kumar bir oyun olmasıydı. Son bir buçuk yıldır bunu yapmıyor. Yani iki yıl önceki yaz mevsimi, iki bin yirmi üçteki Weibo ile finale çıkarken ki yaz mevsimi artı geçen yıl hiç bu kumarlara giren bir oyuncu değildi. Bence oyunu çok törpülemiş ve iyi yönde törpülemiş. Onun L P L çok ister. Yani başka bir tier bir, bir tier bir ormancı yapmayı çok istiyor L P L ve bazen narratifi bunun etrafında kuruyor ama bence Weiwei onların bile unuttuğu bir isim. Ben çok beğeniyorum. Çok doğru yöne doğru da gidiyor kariyeri. Gelelim ikinci ismimize, bir L E C ismi. Fnatic'ten Razork. Büyük ihtimalle de Fnatic'te kalacak e, bu yılda. Keşke Koreli olsaydı. O kadar söylüyorum size. Bu adam Koreli olsaydı muhtemelen dünya şampiyonuydu. Ben o kadar, o kadar söylüyorum yani. O kadar arkasındayım da bu fikrin. Razork Batı sınırları içerisinde bir kere zaten hani kendi rakiplerinden daha iyi bir ormancı olduğunu bence hep göster. Sezon boyu gösterdi yani. Razork takımına bir değil iki seviye falan atlatan bir adam. Ve takımı yani bildiğin sürükleyen bir adam. Ama sürüklemek derken takımı gerçekten Razork'u geri çekmek için çok çaba harcıyor. Ben bunu Worlds döneminde de anlattım. Razork buna rağmen çok çok iyi bir oyun sergileyebiliyor. Bu inanılmaz zordur. Orman oynayan herkes bunu bilir. Profesyonel sahneyi takip edenler bilir. Ama bu videoda hani biraz daha hiç bilmeyenler için de anlatacağım için League of Legends'ta koridorlarınız kaybediyorken orman oynamak dünyanın en zor şeylerinden biri. Çünkü hiçbir şey yapamıyorsunuz. Haritaya çıkamıyorsunuz. Bir yerde hamle yap. Görev almaya gidiyorsunuz, adamlar daha kalabalık. Yengece gidiyorsunuz, adamlar daha kalabalık. Bir yere gitmeye çalışıyorsunuz, adamlar daha kalabalık. Kendi jungle'ınıza girmeye çalışıyorsunuz, bir anda top laner üstünüze atlıyor. Yani böyle bir ortamda takımda böyle sıkıntılar da varken Razork harika bir yıl oynadı. Bence o yüzden tier bir buçukta olmayı hak ediyor. Ama işte batılı.
O yüzden Doğu'da kontrat bulması da çok zor. O yüzden de hiçbir zaman bir haline, tier bir haline göremeyeceğiz bence Razork'un. Evet, geldik diğer tier bir buçuk ismimize Oner. Ee, biraz T bir'ın günah keçilerinden bir tanesi. Ben çok haksızlık yapıldığını düşünüyorum Oner'a. Evet, bazen Oner'ın ayakta uyuduğu maçlar, seriler oluyor. Doğru. Hatta bazen haftalar oluyor. Bu da doğru. Bunlarda hiçbir sıkıntı yok. Ama bu adam size ne etti ya? Ya bu adam Oner takıma çok nadiren ayak bağı olan biri. Bak çok nadiren. Her oyuncunun bu arada takımına yük olduğu yerler vardır. Tier birdekiler hariç. Tier birdekiler zaten fark yarattığı nokta o. Hani hiçbir zaman olmazlar. Ama tier bir buçuktakiler belki Razork'u burada biraz ayrı tutabiliriz ama takımına negatif yazdığı günler olabilir. Bunların sayısı önemlidir. Çok azdır yani. Onların da az. Yani bütün yıl içerisinde beş maç. Hadi altı maç olsun yani. O kadar diyeyim size. beş seride böyle şeyler olur. Bu kabul edilebilir bir senaryo bence. Ama T bir'ın başka yaşadığı problemlerde fatura hep Oner'a kesilirken T bir'ın iyi yaptığı şeylerde asla Oner'a pozitif şeyler yazılmıyor. Ya hatırlayalım, geçen seneki Dünya Şampiyonası'nda, iki bin yirmi dörtte değil iki bin yirmi üçteki Dünya Şampiyonası'nda sürekli tuhaf tuhaf cheese'ler atıyordu. Riskliydi bunlar. Yani bunlar Vayne'in yaptığı tarzda risklerdi ki Koreli ormancılar genelde L P L ormancıları gibi böyle riskli cheesy hareketlere girmezler. Bunlara girip başarı sağlıyordu Oner. Haliyle sürpriz elementini çok iyi kullanıyordu ve rakipler buna cevap veremiyorlardı. Bu çok ekstra bir şey. Bunu her ormancı yapamaz. Bunu yapabilecek pot-, yani tier bir gibi oynayabilecek potansiyeli olduğunu gösterdi. Bence bunun altını da doldurdu. Biraz şampiyon havuzu çok iyi değil diğerlerine kıyasla. Ama ben kesinlikle tier bir buçukta olmasını istiyorum, düşünüyorum ve burada olması gerektiğini savunuyorum Oner'ın. Bir diğer ismimiz Tian. Tian'ın hiçbir tier'de olmaması gerektiğini savunan bir insanım. Ama tier bir buçuk oyuncu. Hiç sevmem. Dünyanın en sevmediğim oyuncudur. Beni düzenli takip edenler bilir. Düzenli takip etmiyorsanız takip etmek için abone olmayı unutmayın. Ve bizim Tian'ı neden sevmediğimizi uzun yani uzun uzadıya anlarsınız bu, bu periyotta. Hiç sevmiyorum Tian'ı. Dünyanın en overrated oyuncusu olarak buluyorum. Çünkü Tian'ı hep şöyle anlatıyorlar. Yani mesela Weiwei'ye falan bu yapılmıyor. Tian sürekli dünyanın en iyi jungler'ıymış gibi lanse ediliyor. Değil. Yani tier bir buçuk bir ormancı. Tier bir buçuk bir ormancı olmak kötü bir şey değil ki. Bayağı iyi bir şey abi. Dünya şampiyonu, dünya şampiyonu olabilecek seviyede bir ormancısın demektir. Ki Tian oldu. Ya oldu da zaten geçti. Tamam beş sene geçti üzerinden ama oldu sonuçta. Ama sürekli Tian dünyanın en iyi jungler'ıymış. Tian her şeyi doğru yaparmış da takım kötüymüş gibi bir narratif var arkasında. Bu hiç hoşuma gitmiyor. O yüzden de zaten aslında başkaları yüzünden biraz da tabii ki oyunun içerisinde bazen hani Oner için söyledim ya bazen e, kopup gittiği seriler oluyor diye. Tian'ın da bunlar oluyor. E, ve bunlardan hiç dönemiyor. Oner dönüyor. Tian hiç dönemiyor bunlardan. O yüzden Tian yani tier bir buçuk. Bu arada aşırı yetenekli bir oyuncudur. Onu da söyleyeyim. Yani dünyadaki en yetenekli oyunculardan biridir. Ama altını doldurmuyor.
Bir sonraki ismimiz Cuzz. Şimdi geçen yıl orta alt sıra takımlarından birinde oynadı. Ki daha öncesinde bu arada hep yüksek takımlarda oynamış bir oyuncu. Yani T one'da oynadı, Kingzone'da oynadı, D R X'te oynadı diyeyim. Hep iyi takımlarda oynadı Cuzz. Ve hep de kendini oralarda hani o takımın üçüncü oyuncusu falan gibi gösterdi. Cuzz ilk kez birinci oyuncu oldu Kwangdong Freecs'te geçen yıl ve inanılmaz kalktı altından. Yani takıma seviye atlattı. Takımdaki herkese daha iyi gösterdi olduğundan ki bence bir ormancı için çok ekstra bir özelliktir. Bence tepe takımlardan birinde oynaması gereken bir ormancı. Bakalım önümüzdeki sezon K T Rolster'da oynayacağı söyleniyor tekrardan. Bakalım öyle bir şey olacak mı onu göreceğiz ama biraz mesela o da underrated. Hakkı tam verilmeyen oyunculardan bir tanesi Cuzz. Son tier bir buçuk oyuncumuz Kanavi. Uzun süre tier bir olanlardan biriydi ama bence artık tier bir buçuk. Özellikle yani geçen yılki J D G'nin inanılmaz serisinde, yani bütün yıl sadece bir tane Best of Five kaybetti. Ama o seride dümdüz Kanavi yüzünden kaybedildi. Fakat ben sadece buna bakmıyorum. Yani bir seri kötü oynayabilir bir oyuncu. Bunlar hep olabilir. Ama o yıl Kanavi, şimdi Kanavi neden tier birdi? Çünkü direkt olarak takıma seviye atlatıyordu, oyunu sürüklüyordu ve diğer ormancılardan farklı da bir hava getiriyordu. Kanavi inanılmaz bir carry ormancısıydı. Bunu çok iyi yapıyordu. Ama ormandan maç taşımak şu anda eskisi kadar kolay değil ve işler değişti, oyun değişti ve Kanavi buna adaptasyon konusunda bence bazı problemler yaşadı. Ben o yüzden onu tier bir buçuğa indirdim bu yıl. Tier bir buçuktaki isimlerimiz de bu şekilde: Weiwei, Razork, Oner, Tian, Kanavi ve Cuzz. Şimdi gelelim tier bire. Bence zaten herkes tahmin ediyordur buradaki isimleri ama hiç takip etmeyenler için şunla başlayalım. L P L'de B L G'nin ormancısı. E, bu yıl bütün oynadığı turnuvaların hepsinde final oynadı. Hepsinde. İki kere L P L kazandı, M S I finalini kaybetti, Worlds finalini kaybettiler. Ama çok iyi bir yıl geçirdiklerini unutmamak lazım. Xun aynı zamanda bu yıl benchlendi. Yani takımı tarafından yedeğe çekildi ve Wei'nin yedeği oldu. Bence çok büyük haksızlık edildi şuna. Çünkü takımın başka sıkıntıları vardı ve aslında şuna ne kadar ihtiyaçları olduğunu Worlds'te tekrardan anladılar. Tekrardan Xun işin içine girdi ve takım tekrardan ileri gitti. B L G Worlds'e kötü başlamıştı. B L G çeyrek finali zor görecek gibi duruyordu. Yani görürlerse iyi gibi gözüküyordu Worlds'ün gidişatına göre. Finale gittiler Xun geldikten sonra. Ve üç iki yenildiler finalde. Orada da iki bir öne geçmişlerdi, onu da hatırlatayım. Yani Xun geldikten sonra ne kadar iyi oyuncularınız olursa olsun, Knight var, Bin var vesaire. Xun geldikten sonra o takım level atladı. Ve tepe tier'deki yani gerçekten çok iyi oyunculardan kurulu bir takıma bile level atlatabiliyorsanız siz çok iyi bir ormancısınızdır abi. Ve Xun bunu çok istikrarlı bir şekilde bence iki yıldır yapıyor. Bence geçen yıl tier bir buçuktu, bu yıl tier bire atladı. Diğer ismimiz Tarzan.
Aslında bugün, yani bu videoda anlamışsınızdır biraz paterni. Takımına ne kadar seviye atlatıyor diye. Tarzan gitti diğer takıma seviye atlattı abi. Yani bu yılda bunu gördük. Geçen yılda bunu görmüştük. Gidiyor ve level atlıyor takım. Yani o takım olduğundan daha iyi oynuyor. Ki bu yıl daha da bariz gördük bence geçen yıldakinden. Weibo'ya gitti. Playoff potasının bile dışında kalmış bir takımı aldı, World Series finaline kadar getirdi. Önce L P L finali oynattı, sonra World Series finaline kadar getirdi. Şimdi evet, tabii ki burada diğer oyuncuların hakkını yemeyeyim. Yani Tarzan bunların hiçbirini tek başına yapmıyor. Ama Tarzan ya hem ne yaptığını çok bilen, hem oyunu türlü şekillerde oynayabilen, yani hem yeri geldiğinde carry olabilen, hem işte tank olabilen, hem e, oyunu yönlendirebilen, aynı zamanda da bir shot caller bu arada, onu da unutmamak lazım. Ama bunu çok dahil etmiyorum. Çünkü her takımda yani shot calling bir ekstra ama bence bir kıstas değil. Bir oyuncunun shot caller olması e, o, bir artı ama olmaması bir eksi değil benim gözümde. Ama Tarzan bunu da masaya getirebildiği için bence Tier bir olmaya hak eden ormancılardan biri. Diğer ismimiz Tier birde Canyon. Yani herhalde iki bin yirmiden beri burada Canyon. O dönemler farklıydı. O dönem tamamen kendini oynayan ve ormana yeni bir soluk getirmiş oyunculardan biriydi. Yani carry ormancıydı Canyon. Ve birçok oyuncu da özellikle batıda birçok ormancı da, yani bizim buralarda birçok ormancı da aslında onu modelleyerek oynamaya başladı League of Legends. Herkes bir carry olmaya çalıştı. Tabii ki bunun bazı pozitif yönleri var, bazı negatif yönleri de var ama şunu unutmamak lazım. Canyon'ın özellikle Gen G'ye geldikten sonra bir adaptasyonu daha oldu. Canyon çok iyi bir Maokai oyuncusu haline geldi mesela. Önceden mesela tek tank oynayabildiği şampiyon Sejuani'ydi onun. Ama çok iyi bir Maokai oyuncusu haline geldi. Evet, belki bazen işte Skarner'da falan diğer oyuncular kadar etkili değildi vesaire ama Tarzan'ın çok esnek, çok ne yaptığını bilen, evet bir shot caller değil ama gittiği her takımda da çok çok iyi performanslar gösterdi Canyon. Son ismimiz Peanut. Ee, geçen yılı Hanwha Life'la geçirdi. Ondan, ondan önce Gen G'de oynuyordu ama bir sürü bir sürü takıma gitti. Yıllardır gezmediği takım kalmadı. Peanut'ın gittiği her takım, yani her takım bence bu yüzden çok unutuluyor Peanut'ın bu yaptıkları. Özellikle son iki yıldır falan Peanut hani genelde biraz daha işte tank olayım, daha çok shot calling'e odaklanayım, daha çok takımı yönlendireyim'e odaklanmış bir oyuncu. Ama Peanut Canyon'dan da önce carry jungler'ın tanımıydı. Bunu getiren adamdı. Kariyerini bu şekilde evirdi. Ama gittiği her takım arkadaşlar, Peanut'ın ya hatırlayanlar hatırlamayanlar vardır ama L G D'yi Worlds'e getirdi Peanut. Takımdaki oyuncuların hiçbiri oynamıyor. Bir tek Mark oynuyor o takımdan. Bak oynamıyor oradaki oyuncular. Kontrat falan bulamıyor. O kadar kötü bir takımdı yani. Takım Worlds'e geldi Peanut'la. Nongshim Red Force'u L C K'de radara koydu. İyi bir takım olarak gösterdi millete. Sonra hatta takas falan yaptı Nongshim Red Force. Yani Bu takımın üst seviyeye çıkarma konusunda bence en elit seviyedeki oyuncu. Bence bir numara bu konuda Peanut. Evet, belki eskisi kadar carry odaklı oynamıyor. Ama oynayamadığı için değil. Bu lazım olduğu için. Çünkü iki sene önce oynuyordu adam gayet onu da. Ne lazımsa onu oynuyor. Bence bu konuda çok da başarılı bir oyuncu. O yüzden de zaten bence gittiği her takımda bir şekilde oralardakilere seviye atlattı ve onları iyi hale getirdi diyelim ve Tier biri tekrardan hatırlayalım. Tier birimiz de bu şekildeydi ve iki bin yirmi beş yılı özelinde bence bu yıl başında bu oyuncular, yani Tier bir buçukta ve Tier birdekilerden bir tanesi hem liglerinde şampiyonluk hem de Worlds'te şampiyonluk kazanacaklar. Tabii ki liglerin formatı değişti. Tabii ki bu oyuncuların işte iyi dönemler olacak, kötü dönemler olacak, gelişenler, düşenler falan olacak ama bakalım bunlardan kaç tanesi Worlds'e gelecek? Hepsi gelirse, hepsi gelebiliyor mu bilmiyorum bu arada ama sanırım yer kalmıyor. Çünkü kaz falan var aralarda. Ee, ama bakalım ne kadar çoğu önümüzdeki yıl Worlds'e geliyorlar diyeceğim. Ve bu şekilde videoyu noktalayacağım. Gelmişken abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle ki bu tier listlerin ilerleyen günlerde başkalarını da yapacağız. Ama takım kadroları belli olduğunda o kadroları da değerlendirmeye başlayacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.